Karpal tünel sendromunda özellikle elimizin ilk üç parmağında uyuşma, ağrı, gece ağrıda artma ve sallama isteği olur. Karpal tünel sendromu bileğimizdeki median sinir dediğimiz sinirin bir doku altında sıkışması sonrası meydana gelir. Ve bu doku genelde tekrarlayan hareketlerle ve yaşla birlikte büyür. Bu tekrarlayan hareketler nedir? Özellikle meslek gruplarında ustalık, marangozluk veya temizlik işiyle uğraşan işçilerimizde bu tekrarlayan hareketler çok fazla görüldüğü için sürekli bilek bölgesi travma altında kalır. Travma altında kalan bilek bölgesindeki o doku gitgide büyümeye başlar. Bir müddet sonra da median sinirimizi sıkıştırır. İşte bu sıkışma sonrasında semptomlar hafif hafif başlayarak geri dönüşümsüz düzeylere kadar gidebilir. Eğer elinizde gece başlayan veya gün içinde de olabilir, gece başlayıp da ağrısı artıyorsa ve parmaklarda uyuşmalar, elde sallama hissiyatı bu tarz şikayetleriniz var ise karpal tünel sendromunu düşünebiliriz.